Arkadaşlar, bu göstermiş olduğum fotoğrafta Ukrayna'da şu anki hava durumu ve rüzgarın yönü gözüküyor. Şu an göstermiş olduğum videoda ise ne yazık ki Rusya Zaporojye'de Enegrodar Nükleer Santralinin çevresini bombalamaya devam ediyor. Yani şu anda herhangi bir sızıntı olsa rüzgar kuzeyden güneye estiği için, İstanbul ve Karadeniz'e doğru estiğinden yani en çok Türkiye radyasyona maruz kalacak.
Твою мать! Яй-яй-яй-яй-яй. Сука, москали что творят, блин. Ни хрена себе!